Merhabalar. Yeni bir seriye başlıyoruz. İnsancıl Söyleşileri. İnsancıl yaklaşık 32 yıldan beri süregelen bir mücadelesi var. Bu söyleşilerdeki amacımız bu mücadeleyi, milimetrik mücadele diye adlandıracağımız bu mücadeleyi, Türk edebiyatındaki sorunlara karşı verilmiş bu büyük mücadeleyi biz hocalarımızla yapacağımız söyleşilerde daha görünür kılmak istiyoruz. Sadece hocalarımız değil, İnsancıl Atölyesi katılımcısı arkadaşlarımız da roman, şiir irdelemeleriyle bu çalışmaları somutlaştıracaklar. Böylece bir yapıtın estetik olup olmadığı konusunda sizlere somut anahtarlar verecekler. Bu ne işe yarayacak? Bir yayın evini düşünün, bir kitap evini düşünün. En çok satanlar listesinde listeler görürüz. Ya da bir markette işte meyve sebze satılan yerlerde kitaplar görürüz. Bunlar nasıl tür kitaplar? Niye bunlar bu şekilde bizlere dayatılıyor? Niye bu listeler yapılıyor? Bunlar nasıl eserler? Biz işte bu söyleşilerimizin sonunda göreceğiz ki aslında bunların bir kısmı bize dayatılmış, içi boş, ticari metadan ileriye gitmeyen yapıtlar. Dolayısıyla bizim söyleşilerdeki amacımız bu estetik bilince katkı sağlamak. Evet, sözü biraz fazla uzattım. Sözü Cengiz hocamıza bırakmak istiyorum. Hocam, isterseniz önce bu insancıl serüveni nasıl oldu? Siz bu mücadeleyi Berin hocamızla beraber hangi zorluklarla bugünlere getirdiniz? Yanılmıyorsam şu anda yayınlanan dergiler içerisinde İnsancıl Dergisi en eski dergi değil mi?
Evet, öyle.
370 küsur sayısı var. Her ay yayınlanıyor. Türkiye'de oldukça büyük bir rakam bu. Bu nasıl oldu? Bir sizden dinleyelim.
Evet, şimdi bu tabii kolay olmadı. Çok zor oldu. Baştan onu söyleyeyim. Şimdi İnsancıl Dergisi'nin edebiyat dünyasına çıkışından önceki konum Türkiye'de bir 77 1 Mayıs'ında kanlı 1 Mayıs'tı bu, biliyorsunuz. Solu tepeleme, solu dirsindirme hareketiydi bu. Daha sonra Kahramanmaraş, Çorum olayları, Kırım olayları.
Daha sonra açık bir faşizm, 12 Eylül, 50 kişinin, 50 insanın idamı, yüzlerce insanın işkenceden geçirilmesi, sonra büyük bir tırpan atma, solu sindirme amacını güden bir hareket. Tabii bu ister istemez toplumda bir yılgınlık yarattı. Benim o sırada yazdığım <clears throat> dergilerde de bu yılgınlığın kırılamadığını gördüm ben. Yeni bir dergi, yeni bir anlayış gerekiyordu bu dünyaya. O da onu yapacak elimizde de açıkça söyleyeyim maddi bir destek yoktu. Ben köye gitmeyi düşündüm o sırada. Yani 1900'lü yıllarda, 1989'larda, yani bir yıl önce, İnsancıl'dan bir yıl önce artık her şeyi bırakıp, çünkü yılgınlığı aşamıyorduk insanlarla ilgili. Finansal, yani dergi çıkaracak paramız da yoktu. İşte bu sırada Berrin Taş'ın böyle bir dergiyi destekleyeceği söylendi bana. Berrin Taş arada sırada Varlık Dergisi'ne gelirdi. Tanımıştım kendisini oradan. Ama böyle bir niyeti olduğunu sezmemiştim, düşünmemiştim daha doğrusu. O zaman Berrin Taş'la bir görüşelim dedim bakalım ne diyor.
Hocam siz o dönemde nerede çalışıyordunuz? Varlık'ta mı?
Ben bir yere Varlık'ta genel yönetmen yardımcısıydım Kemal Özer'in. O kadar. Çünkü Berrin Taş'la görüştük. Dedim kendisine böyle bir niyetiniz varmış. Evet var dedi. Neden dedim böyle bir niyetiniz var dedim. Berrin Taş dedi ki bana, ben sizin görüşlerinizin doğruluğuna inanıyorum dedi. Böyle çok açık bir şekilde, açık bir çek yazar gibi bunu bana ve bu görüşlerin yenilmesi içim sindirmiyor dedi bana. Ben de kendisine girişilecek bu işin, yani bu insancıl işinin, yani insancıl yok o zaman, bir dergi işinin getireceği belaları anlattım. Ama hepsini anlatamamışım yani. Daha neler geldi başımıza. Yani insan aklına gelmiyor gelenler. İşte parasız kalırsın, şu olursun, bu olursun falan. Ne önemli değil dedi bana. Biz başladık, toplantılara başladık.
Her çarşamba 40 kişi, 50 kişi katılıyordu toplantıya. Büyük bir heyecan vardı toplumda. Yani edebiyat kamuoyunda. Tabii dedikodular da var. Cengiz Gündoğdu dergi çıkaracak. Zengin birini bulmuş, onun parasını yiyecek. Zaten bir ay sonra kavga ederler, çıkarlar, giderler şeklinde bir şey. Toplantılar var, sürekli toplantılar var. Bu toplantılarda temel kişi Berrin Taş. Ama Berrin Taş'a gel gör ki hiç konuşmuyor. Hatta ben birkaç kişiyi azarlayınca o hanımlar dönüp Berrin Taş'a bir şey söylemiyorsunuz dediler bana. Ya ne söyleyeyim, söylemiyor ki bir şey konuşmuyor, ne diyeyim ben dedim. Falan. Ama bizim deneyimli arkadaşlarımız dediler ki Berrin Taş sizi izliyor. Yani bunlar ne yapmak istiyor, anlamaya çalışıyor sizleri. Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Şöyle olur, böyle olur, şöyle olur, böyle olur. Fakat insanın şeyi çıkma günü yaklaştıkça azalmaya başladı. Azalmaya başladı.
Hocam ben şey merak etmiştim. Bu İnsancıl adı nereden geldi? Yani
İnsancıl adı orada bir arkadaşımız vardı, Ali Ersin diye. O daha önce İnsancıl diye bir şey çıkarmış. Onu önerdi, kabul ettiler. Ben güncel dedim. O İnsancıl oradan kaldı. Sonra oradan da başımıza işler çıktı. Neyse. Şimdi İnsancıl dergisi, önce şu buradan bir şey okuyayım size. İnsancıl'ın birinci, yani 32 yıl önceki İnsan İçin adlı birinci sayısı. Taze demlenmiş çay gibi. Edebiyat bir takım insanların yazdığı, bir takım insanların okuduğu soyut bir boşalım kanalı değildir. Edebiyat insanı bir insani bir yaratıcılık. Bu yaratıcılık eserlerle somutlanır. Somut ürün yaratıcısı istese de istemese de işlevseldir. Peki bu işlevsellik nasıl bir işlevsellik olmalı? Gerçekçi olmalı. Birinci kuralımız bu. Biz Türkiye'de gerçekçi edebiyatı savunacağız kardeşim. Gerçekçi olmayanlara karşı da kavgamız sürecek, bugünü sürüyoruz. Bu ilkeden 31 yılda tek bir ödün vermedik. Ama oraya girmeden önce şunu söyleyeyim ben.
Dediğim gibi Berrin Taş'la biz kapıyı iki kişi açtı. Bir ben, bir Berrin Taş. Herkes gitti. Çünkü kavgalı dönem. Yazı işleri müdürü olmak tehlikeli. Hapse girersin. Başına işler gelir. Kimse olmadı yazı işleri müdürü. Berrin Taş yazı sahibi ve yazı işleri müdürü oldu. Ben genel yayın yönetmeni oldum. Fakat biz o sırada ben hep şunu düşünüyordum. Ben kolektif çalışmayı severim. Başaramadım ama severim. Katkıda bulunurlar diye isimleri yazıyordum. Katkıda bulunsunlar. Birlikte edelim bir şey. Hep birlikte düşünelim, edelim. Olmadı. En sonunda hepsini tasfiye ettim ben. Neyse şimdi oraya girmeyelim. Şimdi şu var. 32 yıl her ay aralıksız çıkan bir dergi. Şunu söyleyeyim. Derin Taş olmasaydı bu dergi olmazdı. Derin Taş'ın gerçekten de olağanüstü inadı ve direngenliği bu dergiyi çıkardı. Ben her zaman bunu söylerim. Ve her zaman da bu işe şaşarım. Yani gerçekten şaşırıcı bir şey. Herkesin iflas ettiği bir dönemde Burjuva denen bir kadın geliyor, geliyor, kendini kökten değiştirerek proletarya adına çıkan bir edebiyat dünyasına parasını koyuyor, buyurun diyor. Hadi bakalım gelin. Olağanüstü bir şey. İşte görüyorsunuz. Hatta Berrin Taş'ın benim sosyalist değerli arkadaşlarım Berrin Taş'ın ojeli eline bakıp bana bu ojeli eline mi paket yapacak dediği zaman ben gülmüştüm. <laughs> Geçen gün baktım nasır tutmuş mu diye ellerim nasırlaşmış biraz. Ojeli eller paket yapmaktan nasırlaşmış. Evet. Şimdi buradan ama bunun sırrı nedir? Berrin Taş'a sırrı nedir bunun? Benim inancım şu. Ben Berrin Taş'a güvendim. Güvendim. Bir karakterim o benim çünkü. Yani dedim ya size karakter, yani güvenmesem girmem. Yani şüpheli bir şey girmem. Berrin Taş da bana güvendi. Ama biz bugüne kadar bu güvenimizi sarsacak milimetrik bir olay bile yapmadık. Böyle geldik. Bugüne kadar geldik. Şimdi neydi? Birinci amacımız dedim. Gerçekçiliğe karşı savunma, gerçekçi karşı gerçekçilere saldırı, eleştiri.
Sanatta star sistemine karşı çıkış. Ben sanatta star sistemi ile ileride belki açarız bunu.
Açacağız hocam. Onu daha sonraki, onu ayrıca ben size, çünkü sizin isminiz sanatta star sistemiyle beraber anılıyor.
Açarız. İleride şimdi de söyleyeyim. Edebiyatın ekonomik politiğini koydum ortaya.
Hı hı.
Sanatta star sisteminden geçmeden herhangi bir sanat eserini değerlendiremezsiniz. Bu kadar kesin konuşuyorum. Nasıl ki Marx'ın kapitalini öğrenmeden kapitalizmi öğrenemezsiniz. Sanatın politik sistemidir benim yazdığım yazı. Neyse şimdi bu konuda da ama burada da ısrar ettik. Sanatta star sistemine karşı kavgamızı sürdürdük, sürdürüyoruz. Şimdi neydi bu? Şimdi kapitalizm, Marx'ın da belirttiği gibi en küçük bireyden en büyük bireye değişik katmanlardaki insanları kendi kavram pençesi içine alır. Yani kendileri gibi, kendisi gibi düşünmesini ister. Kendisine uygun düşünmesini ister. Kendisine uygun sevilmesini ister. Kendisine uygun yani yaşamın bütün alanlarında burjuva uygarlığına uygun sevineceksin. Ona uygun üzüleceksin. Ona uygun yaşayacaksın. Bunu bilmeden de yapar insanlar. Şimdi biz ve sanat eseri estetik yanıyla bu işlere hizmet edebilir. Öyle karakterler çizer ki sen o karakterleri kendiyle özdeşleştirir ve mutlu olursun. İşte biz edebiyata buradan girdik. Edebiyat, yani her roman politik bir eserdir. Her romanın politik bir yanı vardır. Bunu inkar edemezsiniz.
Peki hocam, o yayınlandığınız ilk 1-2 yıl içerisindeki yani o günkü edebiyat çevresindeki tepkiler neydi?
Kıyamet koptu, kıyamet koptu. Solcular bile saldırdı. Çünkü onlar da star olmak istiyordu. Ben Fakir Baykurt'u da eleştirdim.
Peki orada yazılacak yazıları destek, tabii dışarıdan yazılar geliyordu. Onları nasıl elediniz ya da onlarla bir problem yaşadınız mı?
Yaşadık.
Mesela neler, ne gibi örnekleyebilir misiniz? Çünkü yani bugüne kadar gelen bir mücadelede mutlaka ilk yola çıkışında da çok sancılı olmuştur.
Çok sancılı oldu. Hatta insanın içinde kavga, varlık içinde kavgalar çıktı. Karşı gerçekçiler vardı. Gerçekti, şey yaptık. Yani karşı tartıştık. Onlar gittiler. Gittiler ve dedikodular başladı.
Bir ayıklama yaptınız yani.
Evet. Ha, onlar gitti.
<laughs> Evet.
Ben atamazdım. Onlar gitti.
<laughs> Ama tabii doğal bir ayıklanma olmuş o zaman.
Ha, onlar gitti.
Bir şey iklim bulamamışlar yaşayacak.
Hayır, bulamadılar. Gitti. Bir de korktular. Yani benim yazılarım korkuttu onları.
Hmm.
Çünkü ne diyorum mesela, ben ne korkuttu? Makaram sarı var, dağlarda dolaşıyorum ben göğe. Makaram sarı varlar lo. Hüsreler gelin anlamaz. Yani ölmüşüm diyorum, ben yaşıyorum diyorum. Yahut da Fransa'daki komünist direniş, yeraltı direnişlerinin kadınlara aşık olduğumu söylüyorum. Ona İstinye'de rastlıyorum mesela. Ve ben öyküler kuruyorum ben. Bunlar korkuttu milleti. Ama bizim sistemimiz neydi? Faşizm kelimesini kullanmıyorduk, yasaktı. Ben aykıran başkesen diyordum.
Hmm.
Aykıran başkesen bir şey çıkaramadılar. Aykıran başkesenler sistemi diyordum. Çıkaramadılar. Ha şimdi devam edersek şeyde, insancıl şeyine, insancılda bir nokta daha var. Genç insanlara olanak tanımak. İki, biz usta denen kişileri doğuştan yazarım diyen, şair diyen kişileri kabul etmiyoruz. Doğuştanlığı reddettik.
Hmm.
İnsan yaratıcı bir varlıktır. Şair olmak istiyorsa şiir yazar. Şairlik doğuştan doğmuş şairlere özgü değildir dedik. Bu tabii müthiş bir fırtına yarattı şeyde. Ha tabii çünkü şu şey, benim mesela diyelim ki sen öykü yazıyorsun.
Alışık olmadıkları bir şey.
Ben sana diyorum ki sen doğuştan şeysin diyorum. Yazamazsın. Hatta denedim ben. Geliyorlardı öyküye. Soruyorum ne, falan ne, sen hangi dağ burçta doğdun diyorum. Ben diyor akrep burcu. Bakayım diyor, bakayım. Akrep burcu yazamaz diyorum.
<laughs>
<laughs> Kalkıp gidiyor. Gitme ya, gel buraya. Bak bak ne kadar inanmış, görüyor musun?
Gel bir de su falına bakalım.
İnanmış buna.
<laughs> Evet, evet ama öyle.
İnandıysa kapitalizm inandım mı sana? Bak ya kardeşim, bu burçları yazan benim arkadaşım herif yazıyor, ben görüyorum. Sevgilisiyle kavga ederse diyor ki sevgilinizle kavga etmişsiniz, siz haklısınız diyor kıza. Kıza burcunu okuyor, kendi burcu. Aa ben haklıymışım diyor. Yazan adam bizim adam onun sevgilisi. Ya şimdi neyse, yani kapitalizmin getirdiği nokta insanları bu. Buna karşı kavga.
Evet, evet. Ama hocam yani benim de insanca ilk buluşmamda öyle bir çelişki oldu benim hayatımda da.
Öyle mi? Ne gibi?
Ben yani işte buradan da selam <laughs> söyleyelim. Nurşen arkadaşımız böyle bir atölye varmış. Cengiz Hoca diye birisi de varmış. İşte yazarlık öğretiyormuş deyince o nasıl ya, o nasıl öğretiliyor, öyle bir şey mi var diye bende öyle bir şey oldu ilk etapta. Ki bizim evde kitap, gazete okunan insanlarız. Ben de meraktan geldim ilk önce. <laughs> Yani doğuştan falan diye o kadar iddialı olmasa da bu iş öğretilebiliyor muymuş acaba diye düşündüm yani.
Anladım. Yok, şimdi şöyle. Bu şimdi şöyle.
<laughs>
Bu yani insan, benim görüşüm şu. İnsan yaratıcı bir varlıktır.
Evet.
Yaratıcıdır insan.
Hiç yaratamaz kaval çalar. Yani hiçbir şey yapmasan köyde bir kaval olur çalar, yapar. Yani bir şey çalar. Şimdi burada bir iş yapılıyor. Hep sen doğuştan mı bu işleri öğrendin? Aydın hayır. Zaman öğrendim bunları.
Evet.
Bu da senin yaratıcılığını gösteriyor. Hepimizde yaratıcılık var. Yani gizli güç diyorum ben buna.
Hı.
Gizli güç kendini nasıl gösterir? Bir, babam müzisyendir. Evinde piyano vardır. Piyanist olur. Eğer benim için doğru değilse doğuştanım ben dersin. Değilsin kardeşim sen. Benim evimde piyano yoktu. Ben piyanoyu belli bir yaştan sonra gördüm ancak söylüyorum. Ne vardı? Kalem vardı bende. Annem yazardı, ben de yazardım. Ha, şimdi ben edebiyat dünyasına girer girmez bunu temel ilke edindim. İnsanın yaratıcılığını harekete geçirmek bu. Başka bir şey yok bende.
Çok güzel. Hocam süremiz dolmak üzere. Hatta belki de doldu. İsterseniz ikinci bölüme devam edelim, olur mu? <laughs> Tamam hocam. <laughs> İkinci bölümde görüşürüz.